Merhaba, yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu Japonya Merkez Bankası 30 yıl sonra neden faizi masaya yatırıyor ya da masayı deviriyor arkadaşlar üzerine olacak. Japonya'da bildiğiniz gibi kayıp 10 yılları vardır. Hani mesela Japonya Merkez Bankası bugün tartışılan para politikası yönelimi. Efendim söyleyeyim, ancak 1990'ların yılların başında yaşanan ekonomik çöküşte anlaşılan bir kavramdır arkadaşlar. Neden şu an ekonomik kriz var, göçmenler aşırı bir sorun haline geliyor. Ülke göçmenlerden geçinilmiyor ve bir yerden sonra Charlie Kirk'ün konuşmalarına da değinmiştik. Göçmenler olası bir potansiyel sorun olarak görülüyor arkadaşlar. Yani ekonominin bu kadar kötü olmasının temel sebebini Japonlar göçmenlere bağlıyor. Ekonomi durgun, ekonomi ilerlemiyor ve iş olanakları kısıtlı hale geliyor. Hani bir kira fiyatları çok artıyor. Şimdi kira fiyatları çok arttığı zaman zaten Tokyo'da insanlar ev bulamıyor, iş yeri bulamıyorlar. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi insan nüfusu zaten patlak veriyor. Biliyorsunuz Hristiyanlığa inanan 2 milyar insan var. İslam'a da inanan 2.1 milyon insan Hristiyanlık, 2 milyar insan da İslam'a inanıyor ve bu gittikçe artıyor. Çünkü bunu nereye bağlıyorum? Çünkü Müslüman göçleri de artık bir şekilde Japonya'ya artıyor ve Japonlarda efendim söyleyeyim haberler çıkıyor değil mi? Japonya'daki haberlerde Japonlar Müslümanlara alışmaya başladı falan diye haberler çıkıyor. Bunun tamamı yalan arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Japonlar Müslümanları hiçbir zaman sevmedi, sevmeyecek. Nedeni şöyle, zaten Şintoist inanış hiçbir zaman Müslüman inanışla bir nevi bağdaşmıyor arkadaşlar. Diğer bir hususta da anlatmak istediğim konu uzun sürede düşündüğüm şu oluyor. Bakın düşünüyoruz, düşüncelere bir şekilde dalıyoruz değil mi? Şimdi faiz dediğimiz bir olay var. Hani Nas sureleriyle bizim Türkiye'de yürütülmeye çalışılan faiz Japonya'da nasıl yürütülmeye başlanıyor? Efendime söyleyeyim bu da sureleriyle yürütülmeye başlanıyor. Hani biraz yorulmuştum da arkaya hisleneyim dedim. Şimdi oturup bir nevi düşünmeye başladığımızda faiz gerçekten durmuyor. Çünkü göçmenler gittikçe geçiyor, geçtikçe geçiyor ve bütün YouTuber'lar da bunlara değiniyor ve Japonya göçmenler üzerine ile ilgili katı kurallar almaya başlıyor. Şimdi ben mesela Türkiye'de yaşıyorum ve Türkiye'de yaşamaktan ben de muzdaribim. Yani göçmen olmak istiyorum ama bu benim göçmen olmak istemem bir şekilde değiştirmiyor. Çünkü benim göçmen olmam için ya ünümün olması gerekiyor ya paramın olması gerekiyor. Ya da efendim söyleyeyim benim bir şekilde önem kazanmam gerekiyor ya da paramın olması da yetiyor. Ama bu bir şeyi değiştirmiyor. Hani baktığımızda, düşündüğümüzde yaşadığımız hayat ve yaşamak istediğimiz hayat arasında zaten bir fark var ve biz Japonya'daki deflasyon ve Japonya'nın ekonomik modeline baktığımızda Merkez Bankası'nda demiştik. 1990'lı yılların başında yaşanan ekonomik çöküş var. Bir balon ekonomisi vardı. Balon ekonomisinin patlanması 1980'lerde, 1990'larda balon ekonomisi patlıyor arkadaşlar. 1980'lerin sonlarında Japonya modern tarihin en büyük varlık balonlarından birini yaşamıştır. Emlak ve hisse senedi fiyatları real ekonomik göstergelerden tamamen kopmuş. Özellikle Tokyo'daki arsa değerleri küresel ölçekte sembolik bir aşırılığa dönüşmüştür. 1991 yılından bu balonun patlamasıyla birlikte Japon ekonomisi ani ve derin bir daralmaya girmiştir. 1991'de balon patlıyor. Japonya'da yasa dışı çalışan sayısı 71 bin diye bir rapor vardı MEXT'in Japonya'nın dışişlerinde.
Bu çöküş klasik bir ekonomik krizden farklı olarak kısa sürede toparlanmamış, aksine uzun sürede bir durgunluğa dönüşmüştür. Bankalar sorunlu kredilerle dolmuş, şirketler yüksek borç yükü altında yatırımlarını doldurmuş ve tüketici güveni kalıcı biçimde zedelenmiştir. Japonya Merkez Bankası bu dönemde faizleri düşürerek talebi canlandırmayı amaçlamıştır. Ancak beklentilerin aksine düşük faiz ortamı ekonomik canlandırmayı sağlayamamıştır arkadaşlar. 1995 yılına geldiğinde politik faizler neredeyse sıfıra indirilmiştir. Bu durum Japonya'da dünyada ilk kez sıfır faiz politikasını kalıcı biçimde uygulayan ülke haline getirmiştir. Bank of Japan 1999. Ancak bu adım dahi deflasyonist baskıları ortadan kaldırmamış. Aksine Japonya düşük büyüme, düşük ücret artışı ve zayıf iş talep sarsıntılarına girmiştir. Hani bu dönem literatürde kayıp 10 yıllar olarak adlandırılır. Japonya için bu yalnızca ekonomik bir sorun değil, aynı zamanda efendime söyleyeyim toplumsal ve kurumsal bir dönüşüm sürecidir. Bugün masaya devirmek olarak ifade edilen tartışma aslında bu uzun olağanüstü dönemin sona erip ermeyeceğine dair tarihsel bir sorgulamadır arkadaşlar. Bank of Japan'ın Zero Interest Rate Policy'de Hayashi Prescott'un 2002 The 1990'ların şeyinde Japonya'sında var. Bu balon krizi, ekonomik arsa krizi falan patlak vermeye başlıyor. Zaten en son Müslümanların gömüleceği hususunda da zaten arsa falan bulamıyorlar. Arsaların çoğu satılık, efendim söyleyeyim, daha doğrusu alınmış, hani çok yüksek fiyatlar. Yani efendime söyleyeyim baktığımızda gerçekten yüksek fiyatlarla sayılır ve küçük köyler var mesela Japonya'da ama onlar da kimse işlek değil, yılanlı mı öyle efendime söyleyeyim insanlar orada rahat edemiyor ama insanların orada yaşaması gerekleniyor. Şimdi bilançoya baktığımızda bir resesyon var. Faiz neden işe yaramıyor? Şimdi Japonya neden uzun süre faiz arttırmadığı anlamak için Richard Kao'nun geliştirdiği bilanço resesyonu kavramı kritik önemlidir. Kao'ya göre finansal kriz sonrası dönemlerde şirketler ve bankalar kar maksimizasyonu yerine borçlarını azaltmaya odaklanır. Bu durum faiz oranları ne kadar düşük olursa olsun kredi talebi oluşmaz ve yatırımlar artmaz. Şimdi siz ülke ekonomisi kötüyse arkadaşlar siz oturup da bir borca girmezsiniz değil mi? Çünkü borca girdiğinizde enflasyondan dolayı faiz uygulanmaya başlar. Madem faiz uygulanmaya başladığı için kimse bu dönemlerde şirket açmaz mesela. Oturup da bir iş açmaz, iş yeri açmazlar. Şirketler daralmaya giderler arkadaşlar. Şirketler küçülmeye gider. Çünkü madem ekonomik kriz var, şirketler büyümeye gitmez arkadaşlar. Şirketler risk almak istemez. Yani KOBİ'ler, bilançolar bu şekilde işte. Japonya'da 1990'lardan itibaren tam olarak bu durum yaşanmıştır. Şirketler yeni yatırım yapmak yerine bilançolarını küçültmeye çalışmış, bankalar ise risk almaktan kaçınmıştır. Böyle bir ortamda geleneksel para politikaları araçları etkisiz hale gelmiştir. Faiz arttırımı ise talebi canlandırmak bir yana kırılgan bilançolar üzerine yıkıcı bir etki yaratma riski taşımıştır. Yani siz oturalım faizi daha fazla artıralım ki efendime söyleyeyim borçlar kapanmasın, zor kapansın, faizi arttıralım. En azından faiz ekonomisine gidelim. Faiz ekonomisi bakın arkadaşlar Türkiye'de olan bir faiz ekonomisi var. Bu Türkiye'deki faiz ekonomisi çok fazla ileriye gitmeyecektir. Zaten 5 yıl önceki konuşmalarda da bu geçiyordu. Yani oturun faiz ekonomisi ülkeyi nasıl süreleri yönetmeye çalışın. Böyle bir ürün geçmez. Hani ekonomiler küçülmeye gidiyor. Evet, eğer borcunuz varsa mesela Türkiye'nin İsrail'e, Tayvan'a falan 250 milyar, 250 milyar, 220 milyar falan borcu var İsrail ve Tayvan'a falan ayrı ayrı. Şimdi böyle bir durumda oturup <clears throat> gerçekten borçları kapatsa Türkiye iyi olur mu?
İyi olmaz ama oturup da bu kadar borçlu hangi insan aklı yapar bilmiyorum arkadaşlar. Yani oturup düşündüğünüzde borçların olması iyidir ama borçların gerçekten bu kadar yüksek meblağlara gelmesi ülkeyi de batırır, şirketleri de batırır. Çünkü bir yerden sonra artık sizin söz söyleme hakkınız olmaz. Çünkü bu kadar borcun içindeyken siz oturup ben özerkim demeniz hayal ürünüdür arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi Japonya Merkez Bankası klasik merkez bankacı anlayışından uzaklaşarak olağanüstü politikalar uygulamaya başlamıştır. Sıfır faiz politikası, ardından niceliksel genişleme ve nihayet negatif faiz uygulaması bir sürecin üründür. Amaç ekonomiyi canlandırmaktan ziyade sistemin tamamen çökmesini engellemek olmuş. Yani oturup niye bunlar sıfır faiz uyguladı diye soru soruyorsunuz arkadaşlar. Cevabı şu. Eğer sıfır faiz politikası uygulamasaydı, faiz oranları yüksek olsaydı arkadaşlar ne oldu? Şirketler küçülmeye gittiği için şirketleri kapatmaya başlıyorlar değil mi? O zaman yeni bir iş kimse kurmak istemez değil mi? Kredilerin mesela faiz yükü çok fazla. Oturalım, sen kredi aldığın zaman bankadan 300 bin lira kredi al diyelim, tamam mı? Bu 300 bin lira krediyi sen aldığında 2 yıl sonra amına kodumun yerinde sana 600 bin lira geri ödemesi olacak. Ve enflasyon farkına vurduğunda bunun fiyatı sana 400 bin TL ya da 500 bin TL falan çıkacak. Yani yine her halükarda zararda olacaksın. Madem böyle olacak, kimse şirket kurmuyor, iş açmıyor, küçük işletmeler ölüyor. Hop, ne yapacak o zaman? Oturup küçük işletmeler ölmesin diye sıfır faiz uygulamasına gidecek Japonya. Tamam, sıfır faiz uygulamasına gittin. Bu bir şey değiştirdi mi? Değiştirmedi çünkü ekonomi yine çöküyor. Çünkü ekonomi, Japonya'nın ekonomisi dışa bağımlı bir ekonomi. İster isteyerek ister istemeyerek. Çünkü askeri ordusu Amerika'dan kaynaklı. Japonya'nın kendi üretimini yapabileceği sadece kültür satmak var. Yani Japon okulları, dil okulları falan satmak var. Efendime söyleyeyim pirinç falan satmak var. Bu hiçbir şekilde bir şeyi değiştirmiyor. Ama insan tekrardan bunları sormaya ve efendim söyleyeyim sorularına cevap aramaya devam ediyor. Bu noktada önemli bir ayrım ortaya çıkıyor. Japonya'nın para politikası büyümeyi hızlandırma hedefi değil, ekonomik donmayı önleme hedefinde şekillenmiştir. Bu yaklaşım batıdaki merkez bankalarından temel olarak ayrılır. ABD ve Avrupa'da faiz artışı genellikle normalleşmenin iştirarken Japonya'da uzun yıllar boyunca faiz artışı ekonomik risk olarak görülmüştür. Dolayısıyla BOJ'un bugünkü olası politika değişimi yalnızca teknik bir karar değil, bilanço resesyonu paradigmanın sona erip ermediğine dair bir değerlendirmedir arkadaşlar. Koo R 2008 The Holy Grail of Macroeconomics, IMF Working Papers on Japan 2000-2015. <clears throat> Şimdi deflasyon var. Japonya'nın asıl korkusu deflasyon arkadaşlar. Bazı ekonomilerde para politikasının temel amacı genellikle enflasyonu kontrol altına almaktır. Japonya'da ise uzun yıllar boyunca asıl tehdit enflasyon değil, deflasyon olmuştur. Deflasyon fiyatların sürekli düşmesi anlamına gelir ve bu durum ekonomik davranışları köklü biçimde değiştirir arkadaşlar. Tüketiciler harcamayı erteler, şirketler yatırım yapmaz ve ücret artışları durur. Japonya 1990'lardan itibaren kronik deflasyon riskleriyle yaşamıştır. Fiyatların uzun süre artmaması, nominal ücretlerin de sabit kalmasına yol açmıştır. Bu durum özellikle genç kuşaklar için gelir güvencesizliği ve ekonomik belirsizlik yaratmıştır arkadaşlar. Japonya Merkez Bankası bu nedenle fiyat istikrarını sağlamak değil, fiyatları harekete geçirmek için mücadele etmiştir. O yüzden sıfır faiz politikası uygulamıştır. Paul Krugman'ın ifade ettiği gibi Japonya bir likidite tuzağı içine girmiştir. Yeni para arzı artsa bile ekonomik aktörler harcamaya yönelmiştir. Bir keresinde adamlar yanlışlıkla başka bir ülkeye 2 milyon falan Hyundai'ye falan yanlışlıkla para göndermişlerdi. O ayrı bir konu tabii.
Ekonomik aktörler harcamaya yönelmiştir arkadaşlar. Para yani yeni, yani para arzı artsa bile ekonomik aktörler harcamaya yönelmemiştir. Pardon. Yani para arzı artsa bile ekonomik aktörler harcamaya yönelmemiştir. Krugman 1998. Bu koşullarda faiz artışı deflasyonist beklentileri daha da güçlendirme riski taşımıştır. Bu nedenle BoJ, yani Japonya'nın aynı şekilde faiz yükünü taşıyan husus Bank of Japan. Bu nedenle Bank of Japan düşük faiz politikası yalnızca ekonomik bir tercih değil, deflasyonla mücadele stratejisinin merkezinde yer almıştır. Ancak bu strateji uzun vadede başka sorunlar yaratmıştır. Ücret artışlarının kalıcı olarak düşük seyretmesi, iç talebin zayıflaması ve ekonomik dinamizmin azalması. Bugün Japonya'da karşı karşıya olduğu sorun deflasyon korkusunun yerini kısmen enflasyonun baskılarını almasıdır. Bu değişim BOJ'un 30 yıldır sürdürdüğü politika çerçevesini temelden sarsmaktadır. Kaynaklar Krugman 1998, Japan Strap, Bank of Japan Deflation and Monetary Policy. Şimdi küresel kırılma neden şimdi sorusu var. Japonya Merkez Bankası'nın politika değişimi tartışmanın temeli olan son yıllarda küresel ölçeklerde yaşanan ekonomik kırılmadır arkadaşlar. Covid-19 sonrası dönemde ABD ve Avrupa'daki enflasyon hızla yükselmiş. Merkez bankaları asgari faiz artırmalarına girişmiştir. Bu durum Japonya'da ile diğer gelişmiş ekonomiler arasında ciddi faiz farkı yaratmıştır. Faiz farkının doğal sonucu Japon yeni üzerinde değer kaybı baskısı olmuştur. Yenin zayıflaması ihracatı firmalar için kısa vade avantaj sağlasa da Japonya gibi enerji ve gıda ithalatına bağımlı bir ülke için ciddi mali yaptırımlar doğurmuştur. İthal enflasyon Japonya'da uzun süredir görülmeyen ölçekte fiyat artışlarına yol açmıştır. IMF 2023. Bu gelişme Japonya'nın alışık olduğu ekonomik dengeyi bozmuştur. Uzun yıllar boyunca düşük fiyatlar ve istikrarlı yaşam maliyetlerini tanınan Japonya'da halk ilk kez kalıcı bir alım gücü kaybı yaşamaya başlamıştır. Bu durum Japon para politikasının toplumsal etkilerini daha görünür hale gelmiştir. Yani baktığımızda Japonlar bile artık bir yerden sonra fakirleşmeye başlıyor. Yani bak, Bank of Japan BoJ bu noktada zor bir ikilemle karşı karşıya kalıyor. Faiz artışı, kamu borcu ve şirket bilançoları üzerinden baskı yaratıyor. Ancak mevcut politikaların sürdürülmesi enflasyonun halk üzerindeki yükünü arttırıyor. Bu nedenle şimdi sorusu, yani nedenle şimdi sorusu küresel koşullarda Japonya'da zorladığı bir tarihsel eşiktir arkadaşlar. IMF 2023 Japan Article 4 Consultation BIS Annual Economic Report. Şimdi 5. kavrama geçmeden önce bunun gerçekten hususunu günler önüne çıkartan, hani KOBİ'ler küçülmeye gidiyor. Efendim Japon ekonomisi ilerlemiyor. Japonya turist, en son Japonya'nın parası bittiği zaman her zaman turistleri kendi bünyesine açıp turistlere kapıları açıyor arkadaşlar. Japonya'nın parası bittiğinde hemen turistlere yöneliyorlar. Hop bir sakso çekiyorlar arkadaşlar turistlere. Hop böyle genel evleri falan açıyorlar. Bakın genel evler var falan, fuhuş mekanları var. Hop kadınlarını satıyorlar arkadaşlar bir nevi. Ama bunu şey yapmamak lazım. Türkiye'de de Mersin'de ya da farklı yurtlarda, İzmir'de falan, Bornova'da eskortlar falan dolu mu? Dolu ama biz oraya gitsek bile yani kadın bakıyor ki saat 8 bin lira. Senin kazandığın para 40 bin lira. Sana zaten kadı bakmıyor arkadaşlar. Kadın zaten aylık 200 bin lira, 300 bin lira kazanan erkeklere bakıyor. BMW'si olan erkeklere bakıyor. Bizim gibi fakire kimse bakmaz arkadaşlar. Eskort bile bakmaz arkadaşlar. O yüzden biz devam edip Japonya'yı şey yapmaya, konuşmaya devam edelim.
Masayı devirmek ne anlama geliyor arkadaşlar? Masayı devirmek ifadesi Japonya Merkez Bankası için radikal bir faiz artışından çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu ifade 30 yıldır süregelen olağanüstü para politikası rejiminin sona erdirilmesini ve normalleşme sürecinin gelişmesini simgeliyor. Negatif faiz uygulamasının kaldırılması, getiri eğrisi kontrolünün gevşetilmesi ve piyasalara daha fazla alan tanıması bu dönüşümün parçalarıdır. Ancak Japonya'nın durumu diğer ülkelerden farklıdır. Kamu borcunun milli gelire oranı oldukça yüksektir ve ani faiz artışları mali sürdürülebilirlik açısından risklidir. Ayrıca Japon şirketlerinin büyük bölümü düşük faiz ortamına uyum sağlamış durumdadır. Bu nedenle Bank of Japan'ın atacağı adımların kademeli ve temkinli olması beklenmektedir. Bu noktada tartışma teknik bir faiz seviyesinden ziyade ekonomik modelin geleceğine odaklanmaktadır. Japonya düşük büyüme ama yüksek istikrar üzerine kurulu bir sistemde yaşamıştır. Masayı devirmek bu istikrarın bir kısmını riske atmak anlamına da gelebilir. Dolayısıyla Bank of Japan kararı yalnızca finansal piyasaları değil, Japonya'nın toplumsal sözleşmesini etkileyecek bir nitelik taşımaktadır. Bank of Japan Policy Statements, OECD Economic Surveys Japan. Şimdi madem böyle bir husus var, finansal açıdan Japonya'nın toplumsal bir sözleşmesini de etkiliyor. Yani arkadaşlar alım gücü düşüyor ülkede. Pirincin fiyatları artıyor. Kiranın fiyatları artıyor. Efendime söyleyeyim göçmenler iş bulamıyor. Göçmenlere nefret söylemleri artıyor. Mesela en son kanallar vardı. Göçmenlere karşı nefret artıyor mu? Artıyor. En son Kanada'daki olaylar vardı. Hani şimdi Kanada'ya gidiyorsun mesela. Kanada'ya gittiğinde göçmenler var mı? Göçmenler artık Kanada için bir sorun haline gelmeye başlıyor. Artık Kanada göçmen falan almak istemiyor. Neden? Çünkü göçmenler gittiği zaman çok fazla iş yapamıyorlar. Restoran içinde falan çalışıyor ve bu iyi bir şey midir? Değildir arkadaşlar. Yani daha iyi bir hayata geçmek istiyorlar. Daha iyi bir husus. Japonya'ya baktığımızda da Japonya'da daha iyi bir hayata geçmek isteyenlerin sayısı sınıf atlamak gerçekten çok zor. Neden? Taçibalar falan filan var. Yani Japonya'ya gelen başka ülkeden birisi çok fazla sınıf atlayamıyor ve bu da çok hususlu, yani sıkıntılı bir şekilde gün yüzüne çıkıyor. Benim kendi düşüncem burada hani insanların gerçekten iyi bir hususa tekabül etmesi, daha iyi hayat şartlarını, standartlarını yakalaması kolay olmuyor tabii ki de. Çünkü bir rekabetin içinde oluyor. Yani Japonya halkını burada suçlamamak gerekiyor ama Japon halkının da efendime söyleyeyim çok fazla bir çalışmayı seven halk olmadığı açık. Yani Japonlar çok çalışır. Evet, Zangyo falan tanım vardı arkadaşlar. Japonya halkı zaten çok fazla çalışmayı sevmez arkadaşlar. Japonya'da işsizlik oranı görünmeyen bir işsizlik vardı. Hikikomori algısı çok fazla yüksek. Yani insanlar Japonya'da oturup çok fazla efendime söyleyeyim eleştiri ve baskı geldiğinde toplumsal açıdan oturup çalışmayı falan bir kenara bırakıplar hikikomori olarak hayatlarını yaşamaya devam ederler. Bence iyi midir? İyidir arkadaşlar. Ben de hep oturup hikikomori olarak hayatımı yaşamayı ister miydim? İsterdim. Çünkü ben de oturup hani Türkiye'de sürekli baskılarla, sorunlarla yaşamak istemezdim. Eğlence kültürünün içinde doğmak isterdim. Eğlenceli ve hayat yaşamak isterdim ama benim yaşadığım hayat eğlenceli bir hayat değil. Yaşadığım hayat gerçekten berbat ve içinden çıkılmaz çok kötü bir halde. Hani bunu seviyorum, yaşadığım hayatı seviyorum demem benim yalan söylememden başka bir şey olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden sadece düşüncelere dalıp giderken hayatımın gerçekliklerini sorguluyorum ve gerçekten buraya ait miyim değil miyim diye hissetmeye başlıyorum.
Şimdi bu teknik bir karardan tarihsel bir dönüm noktasına Japonya Merkez Bankası'nın olası politika değişimi basit bir faiz ayarlamasından ibaret değil. Şimdi biliyorsunuz her ayın cuma günü FedEx raporları hazırlanır. O yüzden de bir borsacılar hemen böyle bir kriptocular hemen o FedEx raporlarına odaklanırlar falan filan. Amerika'daki borsa fiyatlarının hisseleri açıklanır. Hangi şirket düşecek, hangi hisse düşecek. Şimdi hisse senetleri vardır arkadaşlar. Ben bir kere biraz da şeyde çalışmıştım. Invest'te, kripto yatırımda. Yani bu adamlar gerçekten iyi paralar dönebiliyor arkadaşlar. Yani Japonya'daki yerine yatırım yapan var, yapmayan var. Yani Japonya'daki Merkez Bankası'nın söylediği bir söz şirketleri etkiliyor, hisseleri etkiliyor, bilançoları etkiliyor. Bilançoları etkilediği, hisseleri etkilediği için insanlar sürekli bu hisselere sürekli fokus halinde yaşamaya devam ediyorlar. Şimdi Japonya'nın 30 yıldır değerlendirildiği anlamına gelmekte. Düşük faiz, düşük ücret ve yüksek istikrar üzerine kurulu model artık küresel koşullar ve iç dinamikler nedeniyle sorgulanıyor. Bu süreçte temel soru şudur: Japonya istikrarı korumak adına düşük büyümeye razı olmaya mı devam edecek yoksa risk alarak yeni bir denge mi arayacak? Yani Bank of Japan'ın önündeki seçenekler sınırlı ve yeni bir belirli maliyet içermekte. Yani Japonya çok fazla bir müttefiki yok arkadaşlar. Yani oturduğumuzda Japonya müttefik arasa çok fazla bulur mu? İnşallah. Bugün Japonya'da tartışılan şey yalnızca faiz oranı değil, ekonomik, toplumsal ve kurumsal bir dönüşüm arkadaşlar. Masayı devirmek ifadesi bu çok şey yaptı. Yani Merkez Bankası'nın atacağı adım yalnızca bugün değil, ülkenin önümüzdeki 10 yıllarını şekillendirecek tarihsel bir dönüm noktası olacaktır arkadaşlar. Şimdi oturup düşündüğümüzde çok katmanlı bir şey olarak düşünüyoruz bunu. Yani Japonya'daki tartışılan şey, yani Japonya'nın devletinin çökmüş olduğu, yani işte efendim söyleyeyim Japonya devletindeki siyasilerin yozlaşmış olduğu konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Yani ben Japon basını takip ediyordum. Japon basındaki yapılan haberlere bakıyordum. YouTube'daki yorumlara baktım ve zaten Japonlar bile ülkenin bozulduğunu, ülkenin aynı şekilde yeni gelen başbakanla vesaire daha da bozulacağını anlatmışlar. Zaten Sanae Takaichi'nin seçilmesinden büyük sebeplerinden bir tanesi de göçmen karşıtlığıydı. Göçmenlere bir şekilde sıfır tolerans demişti illegal göçmenlere. Zaten göçmen almıyor ülke. Madem böyle olunca insanlar kendilerini kötü hissediyorlar. Hani oturup göçmek istiyorlar bir yere, göçemiyorlar ve bu da insanın içinden çıkılmaz bir durum oluyor. Yani sıfır faiz politikasına tekrardan baktığımızda, yani politika sıfır faiz politikası ama iş yapmamış. Neden? Çünkü sıfır faiz politikası da uygulasanız arkadaşlar kiralar yüksek. Şimdi bu adam bir işveren olsanız düşünün, bir tane işveren için bir işçi alacaksınız. Ofis işleri zaten ölüyor. Her şey robota bağlanmış. Şimdi oturup sen bu adama niye iş vereceksin ki? Mühendis misin, makine mühendisi misin yoksa bir şey misin? Hani bunlara gibi şeyler değilseniz arkadaşlar oturup göç edemiyorsunuz ve en son Japonya bir yasa getirecekti. Influencer'lara hani böyle sosyal medya içerik üreticilerinin de önünü kesmek istiyordu. Sosyal medya içerik üreten insanların da Japonya'ya gelmelerini istemiyorlardı. O başkanın amına tövbe estağfurullah. O başkana gerçekten ellerinden öpüyorum. Yani gerçekten Japonya'ya gelmek için içerik üreticisi olmaya çalışıyorum ben. Adam bana diyor ki sen içerik üreticisi olsan Japonya'ya gelemezsin falan. Ya bak bu Japonların ben şeyini anlamıyorum. Üzgünüm, ben sinir olacağım. Madem siz istemiyorsunuz Türkiye'ye gelen Yoshi niye burada? Başka Japonlar niye Türkiye'de yaşıyor? Bunun cevabını verene kadar ben soru sormaya devam edeceğim. Ben anlamıyorum. Yani en son soru şu faiz kararına tekrardan geri geleceğiz. Biz faiz kararıyla efendime söyleyeyim Japonya'nın içinde bulunduğu ekonomi gerçekten darboğaza giriyor ve bu da içinden çekilmez bir şekilde bir enflasyonu, alım gücünü düşürüyor. Japonya'da alım gücü düştüğü için insanlar şikayet etmeye başlıyor. Göçmenler bir sorun haline geliyor. Charlie Kirk'ün konuşmasında da aynıydı. Göçmenler bir sorundur. Göçmenler bizim maaşlarımızı düşürdü, bizim işlerimizi çaldılar diyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Zaten Japonların yapmadığı taikai işi, zor işleri göçmenler yapıyor. Madem zor işleri göçmenler yapınca Japonlar bunları da diyor ki yok şimdi işlerimizi çaldılar diyorlar. Halbuki baştan aşağı safsata arkadaşlar. Yani Japonlar, yani o zor işleri yapan biri olmasa muhtemelen Japonlar yine aç kalacaktı. Ama bir günah keçisi ilan edilmesi gerekiyorsa o da göçmenler oluyor tabii ki de. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video buraya kadar. Siz kendi düşünce ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın.